Değerli Kadirliler ve sevgili Çaygeçit köylüleri, köyünüze dair Osmanlı arşivlerinde edindiğim bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. bin beş yüz on beş yılında Turnadağ Savaşı ile Osmanlı Devleti hükümdarı Yavuz Sultan Selim Han, Dulkadiroğlu Beyliği'nin topraklarına kattıktan sonra bin beş yüz yirmi iki yılında ilk tapu tahriri yapılır. Bu tapu tahrir sırasında yazılanlar bizim için çok önemli bir kaynaktır. bin beş yüz yirmi iki yılına baktığımızda Kars'ı Zulkadriye toprakları zamanla Sumbas ve Karamanlı olmak üzere iki bölgeye ayrılır. Aralarında Savrun Çayı geçmekte. Karamanlıları önce Latifoğulları, daha sonra Kerimoğulları yönetmiş. Sumbas bölgesini ise Gökvelioğulları yönetmiştir. İkiye ayrılan bu yerin tek merkezde toplanması bin sekiz yüz altmış beş yılındaki Fırkayı Islahiye ile olmuştur. Dulkadirliler ve Osmanlılar döneminde Savrun, Mekelikek'in, Hacın, Mağara nahiyelerinin merkezlik yaptığı Savrun, Cumhuriyet döneminde sadece iki köyden ibaret bir yer haline gelmiştir. Kızılömerli, Çaygeçit, Küçük Çınar, Hamoğlu yani Yazıboylu köylerinde yaşayan halk eski Karaömerli köyünden ayrılarak şimdiki yerlerine göç etmişlerdir. Osmanlı arşivlerinde aşireti Karaömerli olarak yazmaktadır. Halk dağılınca Karaömerli ve Araplı köyleri, şimdiki Sumbas, eski hareketliliğini kaybetmiş, halkın birçoğu da Kadirli merkeze taşınmıştır. Çoğunluğu fiziki ve coğrafi zorluklar nedeniyle Karaömerli nahiyesinden göçmüş olan yörenin Türkmen aşiretlerinin yerleşik olanları ve yazın Kayseri, Pınarbaşı, Sarız gibi yaylaklara göçen, kışın ise Çukurova'ya kışlamaya inen obaları bulunmaktaydı. Cumhuriyet dönemi öncesinde Çaygeçit Köyü Avşar boyunun kurduğu bir köy olarak görülüyor. bin dokuz yüz yirmi beşteki verilere göre adı Çaygeçidi olarak geçmekte ve Çukurova bölgesinin en verimli yeri olduğu kaydedilmekte. Çaygeçit Köyü Avşarların genellik, genellikle Recepli Avşarları koluna mensup olduğunu anlıyoruz. Kadirli'ye Sarız'dan gelen Türkmenler arasında Kavutlar, Amber Ağaları, Maksutlar, Gürbüzler, Eroğulları, Coşkunlar gibi aileler bulunmaktadır. Bunların dışında Kadirli'ye Torun, Kocanallı gibi avşarlar da yerleşmiştir. Çaygeçit'te bulunan aileler ise Demiroğulları, Alıcı, Atıcı, Yetişir, Görücü, Bozlar, Kolu Kırık, Hazar, Demir, Özdemir, Koca Çiftçi, Develi, Açıkgöz, Çulluoğlu, Sürer, Karcı, Sazoğlu, Duluklu, Küçük Ateş, Can Tutan, Can Kurtaran, İlbistanlı, gibi aileler bulunmakta. Bir de bunun dışında Ağrı Patnos'tan evlilik yoluyla gelen Sakatoğulları, Elbistan'dan gelip köye yerleşen Çevikler ve Ağrı'dan gelen Keskin aileleri de bulunmaktadır. Köyün iki kilometre uzağında bulunan Sıtır çiftliğinde Kozan'ın köylerinden gelerek ağaların çiftliklerinde çalışan insanlar vardır. Onlar da oraya yerleşmişlerdir. Sıtır çiftliğinin Çaygeçidi ile bağlantısı sadece evlilik yoluyla akrabalıktır. Onun dışında herhangi bir köken akrabalığı yoktur. Çaygeçit köyünün yakınlarında iki tane önemli höyük vardır. Birincisi Ali Paşa Höyüğü'dür. Çaygeçit köyünün bir kilometre güneybatısında bulunmaktadır. İkincisi de Yılanlı Höyük'tür. O da Çaygeçit köyünün bir kilometre kuzeyinde bulunur. İki höyükten de önemli eserler çıkartılmıştır. Keramik parçaları, çok sayıda küp, testi, çömlek, kapkacak gibi arkeolojik eserler de bulunmuştur. Çaygeçit köyünün bulunduğu alan tam bir höyük alanıdır. Önemli bir tarihi merkezdir. Çaygeçit köyü Avşarların yoğun olarak yerleştiği bir köy olarak görülüyor. Köydeki bütün ailelere, onların çocuklarına esenliklerimi iletiyorum. Atalarınızın ruhları şad olsun. Esen kalın.